Arkadaşlar İstanbul Sarıyer'den herkese selamlar. Aracımız 2018 1.5 otomatik Station Wagon Focus arkadaşlar. Aracımızın gizli özelliklerini ve aynı zamanda mikrofonunu Bluetooth montajımızı yaptık. Yaptığım özelliklerin birkaç tane size göstermek istiyorum. Evet korna bildirimi. Cam açma ve kapatma süreleri. Hırsızlık alarm. Kapıları ön, iki, arka. Bagaj kapağının herhangi birini açarsa camı kırıp içeriden Bak şöyle gösteriyorum. Elimde kumanda. Buradan elimle açıyorum. Açma tuşuna basmazsan susmaz. Diğer bir özelliğimiz kapı açık uyarısı. Diğer bir özelliğimiz cama su sıktınız. Üç kere gelip gider.
Bluetooth mode. The Bluetooth device is connected successfully.
Şimdi tekrardan bir daha bir daha gelecek. Evet gördüğünüz gibi diğeri de mikrofonlu bluetooth'umuz. Ver abi telefonu sana zahmet. Teşekkür ederim.
Burada bir şeyler oluyordu. Beni hissediyordum tamam. Yalansın yalan bu. Herkes çok seviyordu da.
Bu camlar açık. Cızırtı yok. Şarkı değiştiriyoruz. Telefonun verdiği tepkime direkt bağlan.
Dönmem dönme. Öyle bir kader ki bu.
Nasıl sesi? Şimdi bir de bir arama yapalım.
Evet abi.
Amcamızı bir arayalım. Şimdi buradan seçebilirsiniz aynı şekilde. Şu an Bluetooth'umuza bağlı. Araba çalışıyor. Şimdi bakalım amcamız.
Alo.
Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Amca şimdi camları kapatıyorum. Tamam mı? Arabanın camları kapalı.
Evet.
Sana söylediğim rakamları tekrar eder misin?
Tamam.
425.
425
Evet 312.
312
Nasıl sesimiz nasıl geliyor amca?
İyi güzel gayet güzel.
Tamam teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Eline sağlık.
Eyvallah amca sağ ol. Evet arkadaşlar bağlantımızı yaptık. Gördüğünüz gibi. Evet güzel kardeşim senin yorumlarını alalım. Arkadaş için yaptım.
Çok teşekkür ederim abicim. Eline koluna sağlık cidden.
İstanbul'da bu fiyat yapan var mı?
E, mümkün değil abi. Böyle bir şey malzemeyi alamazsın abi.
İşçilik nasıl?
İşçiliği, işçiliği de abi. Eline koluna sağlık.
Bak e- etrafta mikrofon yok.
Evet abi.
Gördüğünüz gibi.
Gözle görünebilir hiçbir şey yok.
Hiçbir yer yok. Ama sesi nasıl amca?
Çok güzel harikulade abi.
Güzel güzel gayet iyi.
Güzel. Evet arkadaşlar.
İnşallah.
E, yaptırmak isteyen arkadaşlar İstanbul'dayız. Sakarya'dayız.
İşçilik fiyatına malzeme dahil her şey abi.
Evet süper abi. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Eyvallah.